Oyuncularımı kutluyorum, tebrik ediyorum. Ya bugün inanılmaz bir kazanma arzusu, kazanma isteği, mücadele. Çok pozisyona girdik ki Sakarya gibi bir takıma e, ilk defa bir takım bu kadar çok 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 üstünlük sağladı. E, golü daha erken bulmamız lazımdı. Ama maalesef e, bundan sonraki maçlar böyle geçecek. Çünkü gelen her takım bize ikinci bölgede savunma yapıp kontrol yapacaklar. Bu ...Sakarya maçı öncesi iki maç da aynı şekilde oldu. Bandırma maçında pozisyon fazla bulamadık. Erzurum maçında bulduk. Ama... E, ...bu maçta özellikle kaleciler çok iyi oynadı. E, çok pozisyon çıkardı. E, yani hak ettiğimiz bir galibiyet diyebilirim. Son dakikana gelmesine rağmen. Önemli bir galibiyetti. Önemli bir adımdı. Artık bu maç geride kaldı. Şimdi önümüzdeki... E, Yarından itibaren maça hazırlanacağız. Ya stres olmadan, heyecan olmadan, baskı olmadan zaten bu iş olmaz. Yani hiçbir maçın çok da rahat geçeceğini söyleyemem. Açık ve net söylemek gerekirse. Bunlar olacak zaten. Ee, mühim olan bunların üzerinden kalkabilmek. Bunları göğüsleyebilmek. Ee, yani bundan sonraki maçlar da böyle olacak. Golü bulduktan sonra çok kısa süre oyunu tutamadık. Yani bir beş dakika oyunu tutabilseydik bir 7-8 dakika belki farklı bir maç izlettirebilirdik. Aslında aksiyon yerlerimizi güzel gördük. Onları kapattık bir, bir de Bence e, ikinci devreki mücadele ve oyunun hakkı kesinlikle buradan puan almaktı. Hatta daha sonra oyuna attığımız, yaptığımız hamlelerle rakibi tehdit edecek oyuncularımız oldu. Pozisyonu da bulduk. Bu pozisyonu değerlendiremedik. Neticesinde bir şey, maçın orta hakemine de teşekkür ederim. Bence iyi bir maç yönetti. Fakat vardaki iki tane ismi maçtan önce duyunca eyvah demiştim. Onları siz araştırı yazarsınız. Çünkü onların birçok maçları bu şekilde maalesef e, sigara göre veya takımına göre değişiyor. Bunları hep gözlemliyorduk. Öngörümüz bu yöndeydi. Nitekim de, de bu şekilde penaltı verilmesi bizim için çok e, acı oldu. Ne rakipten bir penaltı beklentisi olan vardı ne bizim çocuklardan vardı. Oyun normal outla başlıyordu. Bir anda durdu. Rakibimiz bile şok oldu vara gidince. Yani bu oyunun hakkı bu değildi. Yani şimdi baktığımız zaman e, 10 dakika oyun uzatma verildi. Bu sezonun maçıydı bence. Biz çok gerilerden çok aşağılardan geldik. Uzun yol kat ettik Yani kalkıp bu şekilde mağlup olmak e, gerçekten bizi çok üzdü. Çıkar rakibimiz girdiği pozisyonlarda çatır çatır gol yapar. Onlar ağzımızı açıp bir şey demeyiz elini sıkarız tebrik ederiz gideriz. Ama bu şekilde bir mağlubiyet e, hazmedilecek gibi değil. Yazık günah. Sakarya Spor'da az buz bir camia değil. Burası da büyük bir camia. Burayı da biraz dikkate alsınlar. Bütün maçlarımıza bir önceki iki, iki önceki altı maçında da aynı buna benzeyen bir penaltı bir kırmızı kart. Artı üçüncü golde yediğimiz e, yaptıkları foul yediğimiz gol. Yani baktığımız zaman bizim altı puanımız bir anda gitti. Bu takım gerçekten şampiyonluğu yaşayabilirdi. Ama maalesef gizli güçler mi dersiniz ne dersiniz bilmiyorum. Bir şeyler devreye giriyor ve ligi dizayn edenler çok da güzel dizayn etmeye devam ediyorlar. Ben şunu söyleyeyim bu kirlenmiş Türk futbolunda çok inanmıyorum çünkü. Bir sürü şaibeler olabilir ama biz burada özellikle şahsım adına kulübümüz adına hep tertemiz kalacağız.